3.24 sürümüyle birlikte jplatform üzerinden Logo Flow ürününe erişilmesi sağlanmıştır. Erişim izni için Logo Flow üzerinden dış uygulama API erişimi yönetimi penceresinde bulunan jplatform uygulamasının ürün API'larına erişim izni verilmelidir. Erişim izni verilen sunucuya bağlanabilmek için yönetim panelinde kurum kartlarının bağlantı ayarları başlığı altına Logo Flow bağlantı adresi alanı eklenmiştir. Erişilmek istenen Logo Flow sunucusunun adresi bu alana girilmelidir. J Platform'daki kullanıcılarla Logo Flow sunucusundaki kullanıcıların eşleştirilebilmesi için kullanıcı kartlarının lisans başlığı altına Logo Flow kullanıcısı seçeneği ve Logo Flow kullanıcı adı bölümü eklenmiştir. Logo Flow kullanıcısı seçeneği işaretlenip Logo Flow kullanıcı adı seçilerek kullanıcı eşlemesi yapılmaktadır. Bu sayede jplatform üzerinden Logo Flow sayfasına erişildiğinde tekrar giriş yapılmasına gerek kalmamaktadır. Kullanıcı eşleme işleminin ardından Logo Flow modülü üzerinden Logo Flow sayfasına erişilmektedir.